Affedersiniz. Bu dolmuş Urla'ya mı gidiyor acaba? Çok acelem var. Garımı boşayacağım da hemen kalkar mı?
Çekil be.
Çekilmem, önce ben. Önce ben boşayacağım. Önce ben, önce ben.
Çekilsene oğlum.
Kuş kapana giriyor. Hadi oğlum, devam et.
Mustafa oğlum gel karının yanına otur.
Yok teyze, gerek yok, biz böyle iyiyiz.
Bana bak lan Mustafa. Lan sen şimdi bu gül gibi kızı boşayacak mı lan?
Bunun adı neydi?
Horoz lan horoz. Horozun adı mı olur? Şimdi laf değiştirme. Ben sana bir soru sordum, onun cevabını ver. Ben diyorum ki bu gül gibi kızı boşayacak mı, boşamayacak mı?
Amca sen işine baksana ya.
Yalnız siz beraber giderken hakim sizi boşamaz, ben size deyiverin gari.
Kızım, ağız birliği yapın. Bu kanı bozuk Mustafa'yla fingir derken yakaladım desen hakime.
Ben niye fingir diyorum arkadaş? Ben şimdi gideceğim hakime. Hakim beni görecek, gül gibi çocuk. Allah Allah bu çikini mi aldın diyecek.
Ulan ben seni var ya!
Abo Mustafa ne yapıyorsun lan? İstersen biz aşağı inelim Mustafa.
Ya bıraksana beni be!
Kızım sen düştün üstüme, Allah Allah ya.
Lan Mustafa. Frene daha basan mı hayrına?
Size de eğlence çıktı, iyisiniz yine. Allah Allah. Zeliş dur, dur, dur. Yapamam. Bunu sana yapamam Zeliş. Önce sen gir içeri.
Neyin peşindesin sen?
Bu oyunu sana ben oynadım. Hayatını alt üst ettim. Beni boşamak senin hakkın Zeliş. Vur ekmeği. Rezil et beni. Ayağının altına paspas yap. Dünyanın en yakışıklı çocuğunu tek celsede boşadım de. Ben bunları hak ettim. Vallahi bak.
Vay.
Ne oldu?
Ne bileyim böyle bir incelmişsin.
Ha, bu ara biraz yediklerime dikkat ediyorum.
O anlamda değil be.
Ne oldu? Ne anlamda? Boşamıyor musun?
Büyük bir zevkle.
Zeliha Körük değil mi?
Evet.
İşleme koyalım o zaman.
Naile abla sen miydin? Ne oldu? Bak sen. Ulan Mustafa. Tamam ablacığım. Tamam, kapat sen. Düşündüm de ben aslında kocama aşığım. Onu o kadar çok seviyorum ki böyle öldüresiye, paramparça edip lokma lokma yemek istiyorum. Ne yapalım? Bizimki de böyle büyük bir aşk işte. Ne haber kanka?
Evet.
Bitti bu iş.
Allah! Gel buraya.
Ya! Ne yapıyorsun be? Bırak.
Hadi hemen gidelim neneme boşandığımızı haber verelim. Davayı senin açtığında söyleyelim. Hadi.
Dur dur. Önce bir selfie çekelim. Cillop gibi çocuğu boşadım diye hava atarım.
Hah, iyi hadi gel.
Kızım dikkat et, fotomontaj sanmasınlar onu.
Sanmazlar. Hadi.
Hadi neneme hadi. Heh. Nene! Zeliş bana boşanma davası açtı. Yapma dedim, etme dedim ama dinletemedim.
Yapma etme mi dedin?
Tabii kızım ben o kapıdan niye giremedim içeri? Şurama bir taş oturdu nenem. Dedim ki neneni üzme. Mustafa vazgeç dedim.
Ya ne sahtekar adamsın.
Doğru konuş.
Kızım sen açtın mı davayı?
Açtı.
Yani neneciğim şöyle izah edeyim. Ben çok düşündüm taşındım. Anne babalarımızın evliliğini düşündüm. Mustafa ile ikimizi düşündüm.
Tabii aramızdaki farkı gördü. Haklısın tabii, ben seni suçlamıyorum burada.
Bu işte bir yanlışlık var dedim.
Hey aynen, hem de ne biçim yanlışlık.
Dur lan. Kız lafını bitirsin.
Yani neneciğim demem o ki yuva yıkmak çok kolay. Ama yapmak öyle mi? Emek ister, sorumluluk ister.
Yani sadede gelirsek Zeliş bana davayı...
Açamadım.
Ne? Nene? Çok pardon. İzninle. Sen gelsene şuraya 2 dakika. Gel gel. Ne yaptın sen ya? Nasıl vermezsin o dilekçeyi? Basıp gidecektik buradan, evli mi kalacağız şimdi?
O zaman sen açacaksın canım. Hadi buyur aç. Ama açamazsın değil mi? Ondan sonra mirasın hepsi bana kalır. Canım ya. Ben orada salak gibi mi görünüyorum acaba? Pardon ama yemezler Mustafa.
Sen nereden biliyorsun? Kim söyledi sana bunu?
Nenem son anda haber uçurdu. Boşanmayacağım ulan. O mirası sana bırakmayacağım. Hadi bakalım.
Kayla kaçırdım.